Kripto Krallığı kanalından herkese merhabalar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin'i değerlendireceğiz. Bitcoin'de son durum nedir ve neler olabilir, bunları anlamaya çalışacağız. Tepki almayı başaran bir Bitcoin var karşımızda. Bu aldığı tepki düşüşün retesti mi? Yani düşüşü devam ettirmeden önce bir yukarıya atak vereceğim, ardından düşüşe devam edeceğim. Yoksa burada arkadaşlar tekrardan bir dönüş sinyalimi arıyoruz. Bu videoda bunlardan bahsetmeye çalışacağız. Önemli ve güzel bir video olacağını düşünüyorum diyerekten hemen videoya başlamak istiyorum. Öncelikle arkadaşlar Bitcoin'de aslında uzaktan bakıldığı zaman e, direkt olarak bir flama formasyonu yapısı oluştuğunu söyleyen birçok analist var. Ve buradaki analistlerin aslında temel mantığı da şu. Öncelikle keskin bir fiyat artışı geldi ve bu keskin fiyat artışından sonra Bitcoin hafiften bir düzeltme evresine girdi. Tekrardan bu yatay evreye girdi ve burada artık bu kırılım yukarıya doğru hareketleri meydana getirecek şeklinde bir beklenti var. Yani aslında bakın burada da görüyorsunuz, flamanın direkt olarak yukarıya doğru kırılması burada direği kadar bir artışı bizlere veriyor. Ve burada bizim aslında eğer ki böyle bir olayı meydana getireceksek hedeflenmemiz ne olabilir derseniz, burada arkadaşlar flamayı bu şekilde alırsak hemen kırılımdan itibaren bu noktaya bıraktığımızda bizlere diyor ki aslında yüz K seviyelerine gidebileceğimizin sinyallerini veriyoruz diyor. Yani biz yüz K'ya gitmeden önce şöyle bir hareketi tekrarlamadan önce şu anda dinlenme aşamasındayız şeklinde bunu yorumlayabiliriz. Peki bunu ne zaman iptal ederiz? Yani bu formasyon nasıl deaktive olur? Burada arkadaşlar tabii ki de biz üst bandın kırılmasını beklerken eğer ki gidip alt bandı kırarsa Bitcoin, burada biraz daha şüphelenmemiz gerekebilir. Yani altmış iki bin beş yüz seviyelerinin altına doğru atacağı bir harekette aslında bu formasyonun tamamen inaktive hale geleceğini söyleyebiliriz. Bu yüzden bu lokasyonu bekleyeceğiz. Yani Bitcoin tarafında bu flamanın yukarıya doğru kırılabilir olması bize güzel sinyaller verecektir. Şu anda da bunun geldiği seviyeler yetmiş bir bin dolar seviyelerini gösteriyor. Yani Bitcoin'in kısa vadede bunu yapması lazım arkadaşlar. Onun akabinde peki biz dört saatlikte ne yapıyoruz? Yani dört saatlikte zaten sizlere bahsettiğim bir e, kırılım söz konusuydu. Bunu yapmamız lazım ki yukarıya doğru gidelim diyordum. Ve burada arkadaşlar hemen şöyle baktığımız zaman bakın e, uzun bir süre denedik. Kırmızıya iğne attık. İkinci kez geldik. Üçüncü kez geldik. Dördüncü kez geldik ve red yedik. Aşağı doğru geldiğimizi görüyorsunuz. Burada mesela geçmişte de yine red yemiştik. Ardından bir süre oyalandıktan sonra kır, kırmayı başarıp burada retestlerle birlikte harekete başlamıştık. Ve burada mesela arkadaşlar kırdıktan sonra retest verip hemen harekete başlamıştık. Burada da ne görmek istiyoruz?
yetmiş bir bin altı yüz elli üstünde bir kapanış yapması ve ardından daha sert yükselişlerin aralanabileceğini biliyoruz. Yani Bitcoin tarafında ne yapıyor, ne yapıyor burada bakın. Yine çok kez deniyor arkadaşlar. Bir kez geliyor, iki kez geliyor, üç kez geliyor, dört kez geliyor. Artık ama burada çok defa denedikten sonra kırdığı zaman da güzel bir şekilde kırıyor. Çünkü buradaki satıcılar yoruluyor ve kırdıktan sonra güzel bir fiyat hareketi yaşıyoruz. Bu yüzden bizim isteğimiz tekrardan bu düşüşler bitti, yükselişler başlayabilir şeklindeki yorumumuz. Bakın zaten yetmiş bir bin altı yüz elli kırıldığı anda bu dışta, dıştan gelen formasyonel yapı da kırılacaktır. Yani biz bu üçgen yapısını konuşuyoruz. Üçgen yapısının kırılımı da aynı zamanda dört saatlikteki alı tetikleyecektir. Bu yüzden yetmiş bir bin altı yüz elli seviyesinin üstüne gelecek olan dört saatlik kapanışlar çok ama çok önemli duracaktır. Onun akabinde bir günlük grafiğe baktığımız zaman ise tabii ki de önemli destek bantlarımız burada arkadaşlar. Yani şu yeşil bantlar mavi bantları gösteriyor. Ama bunlara gerçekten çok uzağız. Peki burada risk analizi nasıl yapılmalı? Yani Bitcoin'de bahsettiğim gibi flamanın hedefi blokasyonları gösteriyor. Asıl destek, güçlü destek seviyeleri de bizlere elli üç K, elli K seviyelerini gösteriyor. Ve burada baktığımız zaman arkadaşlar alış yönlü pozisyon alan bir kişi mantıklı mı düşünüyor derseniz burada bizim hedeflenmemiz bizlere yaklaşık olarak yüzde elli sekiz ile yüzde altmış aralığında bir kar vaat ediyor. Peki düşüş olursa ne olabilir derseniz buradaki düşüş potansiyeli yüzde yirmilik bir düşüş kapsıyor. Yani aslında yaptığımız iş gayet mantıklı. Yani buradan alım düşünenler, buradan yukarıyı düşünenler, çoğunlukla coin'de olanlar, tabii ki burada tamamen coin'de olmak da mantıklı olmayabilir arkadaşlar. Çünkü herhangi bir düşüşte e, psikolojinizi bozacaktır. O düşüşten alım yapamamak sizi yıpratacaktır. Tabii ki biraz nakit, e, nakit yüzdesi olmalı. Fakat bu nakit yüzdesi mesela yetmiş bir bin altı yüz elli yukarıya kırıldığı zaman tekrardan coin'e geçiş şeklinde olmalı diye düşünüyorum. Onun akabinde bahsettiğim gibi nakit yüzdesinin bir diğer değerlendirilebileceği alanlar keskin düşüşlerde piyasaya korku salacakları bir evre olursa, ki bunu yapmayı seviyorlar maalesef. Geçen rallilerde de yapmışlardı. Bu illa olacak demiyorum. Ama olursa bizim bundan korunmamız adına nakit bulundurmamız gerekiyor. Peki burada bahsettiğim gibi yani yukarıyı hedeflemek çok daha mantıklı görünüyor. bire üç gibi bir risk ödül oranı var. Bu da gayet güzel alınabilir bir risk olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Yani uzun vade tutanlar, yüz K'yı hedefleyenler şunu bilmesi lazım. elli K'da gelebilir. Gelse bile normaldir. Bu şekilde yorumlaması gerekiyor. Onun haricinde arkadaşlar burada baktığımız zaman Bizim Bitcoin tarafında şu bin iki yüz yetmiş iki seviyesini destek olarak kullanmıştık. altmış dokuz bin iki yüz seviyesini ilk aşamada almamız gerekiyor. Ardından zaten yetmiş bir bin altı yüz elli seviyesini konuşmuştuk. Ona göre yorumlayabiliriz. Peki Bitcoin geçen rallilerde ne yapmış? Yani gayet güzel hareketler yaptığı bu hareketleri yapmadan önce nerelerde oyalanmış derseniz, bakın burada kırmızıya arkadaşlar ilk geldiğimizde red yemiştik, kazandık, retest verdik, kazandık mı derken kaybettik, sonra tekrar kırmızıya gittik ve red yedik. Burada peki buna benzer bir hareket olmuş muydu? Bakın hemen şu örneği göstermek istiyorum sizlere. Burada da arkadaşlar biz bayağı zorlandık ve şunu söylemiştik. Yeşil bant kırılmadığı sürece arkadaşlar daha aşağıyı hedeflemeyeceğiz. Ve burada maksimum gelebilecek olan bant yeşil bant şeklinde yorumlamıştık. Ardından bakın yeşil banda dahi gelmemişti ve kırılımla birlikte gayet güzel hareketler yapmıştık. Sonrasında bakın yeşil kırıldı. Ardından yeşil retest yaptık. Kaybettik. Aşağılara doğru geldik. Denedik, denedik, denedik derken burada bize şunu söylüyor. Bitcoin ola ki bir düşüş oldu. altmış bin iki yüzlere kadar geldi. Burası hala retest noktasıdır. Yani Bitcoin günlükte altmış binin altına atmadığı sürece herhangi bir sorun yok. Burada hala rallilere devam edebiliriz. Nerede olduğu gibi, bakın burada olduğu gibi. Ne yaptık diyorum ya. Bakın burada da sert düşüşler var. yüzde on sekizlik. Burada bakın arkadaşlar yüzde ona yakın bir düşüş var. Fakat bu oyalanma süreci bittikten sonra Bitcoin asıl hareketine devam ediyor. Bakalım burada da bu hareketleri tekrardan yaşayacak mıyız? Tarih tekerrür edecek mi? Bunu seviye seviye takip etmek çok daha iyi olacaktır. Onun akabinde Bitcoin tarafında tekrardan bu kanalın e, direkt olarak çanak formasyonunun kırılım seviyesinden bir destek daha aldık arkadaşlar. Yani ne gözlemliyoruz? Biz çanak formasyonunu burada oluşturduk. Oluşturduktan sonra retest verdik. İkinci retesti verdik. Artık şu altmış iki altı yüzü kırmazsak bize diyor ki bu çanağın hedefi yüz K'ların üstünü gösteriyor. Yani aslında güzel formasyonlarımız var. Fakat bunu ateşleyebilmemiz için biraz daha harekete ihtiyacımız olacaktır. U S D T dominansı destek bandında durmaya devam ediyor. Bunun neden sorun olduğunu sizlere anlatmıştım. Yani bir seviyesine baktığınız zaman birde de arkadaşlar desteğe geldiği zaman Bitcoin'in düşüşü, iki seviyesinde yine Bitcoin'in düşüşü. Bakın üç seviyesinden destek alıyor dominans, ardından Bitcoin'in düşüş evrelerini görüyoruz. Bu yüzden U S D T dominansının üç nokta doksan sekiz altında yapacağı bir hafta kapanışı buradan destek alamadığını ve Bitcoin'de sanılanın aksine artık bu trend görevinin bittiğini ve yükselişlerin kapısının aralanabileceğini söyleyecektir. Bu yüzden dominans anlamında üç nokta doksan sekizi beklemeye devam ediyorum. Yine bahsettiğim gibi destek seviyesinden bir tepki hareketi geldi. Bakın burada da görüyorsunuz. Bakalım şu destek bandı bu defa kırılacak mı? üç nokta doksan sekiz altındaki kapanışlar Bitcoin'deki yükselişleri daha da resmi hale getirecektir. Bunu söyleyebiliriz.
Dominans anlamında baktığımız zaman şu daralma devam ediyor. Biliyorsunuz ki arkadaşlar altcoin sezonlarında dominansın aşağı doğru düşmesini istiyoruz Bitcoin dominansının. Ve Bitcoin dominansına baktığımız zaman aslında şu anda e, şu bant aralığında sıkışmış durumda ve elli iki seviyesinin kaybı halinde. Bu da arkadaşlar artık altcoin'ler adına daha güzel sinyalleri getirebilir. Bakalım bunlar olacak mı? Takip edilebilir. D X Y anlamında baktığımız zaman D X Y şu banttan destek almaya devam ediyor. Peki likidasyonlar ne durumda derseniz ona bakmadan önce
M X C borsası yeni kayıt olan kullanıcılara özel çok güzel bir kampanya yaptı. Yeni kayıt olup kimliğini doğrulayan her kullanıcıya yirmi dolar vadeli işlem bonusu veriyor ve bununla işlem açarak nakite kolayca çevirebiliyorsunuz. Aynı zamanda beş M X kazanabiliyorsunuz ve M X C borsası şu anda en düşük işlem ücretlerini uygulayan borsa arkadaşlar. Yani siz işlem açarken işlem ücreti ödüyorsunuz. Fakat burada M X C tarafında açarsanız bu işlem ücretlerinden tamamen kurtulabilirsiniz. Yine referans indirimli linkim yorum açıklama kısmında bulunuyor. Dediğim gibi yorum açıklama kısmından kayıt olarak kimliğinizi doğrulayıp bu kampanyadan faydalanabilirsiniz.
Likidasyonlara baktığımız zaman son iki günü arkadaşlar yüksek long temizliğiyle kapatmıştık. Yani burada iki yüz elli dört milyon dolar, üç yüz elli yedi milyon dolar şeklinde long temizlikleri vardı. Bugün ise şu anda longlar yüz bir milyon dolar, shortlar ise altmış dört milyon dolar şeklinde. Peki içeride kimler daha fazla, bu konuya değinelim. Burada arkadaşlar longlar üstünlükte. Fakat bakın ne görüyoruz? Longlar bunlara rağmen, yani bunlara kıyasen çok daha az bir yüzdede ve burada bakın arkadaşlar güzel bir pump yaşamadan önce burada bir düşüş evresi görüyoruz. Longlar iyice soğuyor. Mesela şurada biz bir yükseliş görmüyoruz. Ne oluyor? Bitcoin aslında ge-, gelmiş kırk beş K'lara. Ardından şu longları bakın burada eriyor. Düşüşle birlikte eriyor. Hatta burada shortların da açıldığını görebilirsiniz. Yine shortları da içeriye alaraktan artık yükselişe inancın bittiği yerde, bakın longların azaldığı yerde biz bir rally hareketi başlat-, başlatıyoruz. Longlar yükseldi. Burada bakın bir düşüş geldi. Longlar yükseldi, bir düşüş geldi. Longlar şu anda diplerde. Yani long, long açanların diplerde olduğunu görüyoruz. Ve burada belki bir süre akümülasyon görebiliriz. E, cumartesi pazarda biliyorsunuz durgunluk var. Fakat bu akümülasyondan sonra tekrardan yukarıya doğru bir hareket gelebilir. Onun akabinde peki yukarıya doğru gidersek kimleri alabiliriz derseniz bakın yetmiş iki milyonda bir milyar dolara yakın likidasyon var. Tabii ki arkadaşlar yukarıya doğru yetmiş üçlerde, yetmiş dörtlerde yüklü yüklü likidasyonların olduğunu görüyoruz. Yani burada gelecek olan hareketlerde güzel bir short likidasyon alanı da oluşturduğumuzu söyleyebiliriz. Aşağılarda altmış dört bin iki yüz seksenlerde bulunmakta ve altmış iki binlere kadar uzanan likidasyonlarında olduğunu söylemek istiyorum. Fakat yukarıdaki likidasyon oranları şu anda çok daha fazla görünüyor. Onun akabinde bin Bitcoin'den fazla Bitcoin tutanlara baktığımız zaman ise arkadaşlar onlar hala yatayda devam ediyorlar. Onlardan ne bekliyoruz? Şunun, şunun gibi bir hareket, yani güzel bir yüklü alım bizleri daha da güzel hareketler yaptırıyordu. Bakalım bunu görebilecek miyiz? Fear and Greed Index'te ise yetmiş seviyesinde ve açgözlülük seviyesinde devam ediyoruz. Videomuz bu kadardı. Sizleri seviyorum. Kendinize çok ama çok dikkat edin. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.